Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere YouTube'un yeni şeyini yapacağız. Pardon, bir dakika, tamamdır. Ee, YouTube'un yeni çek YouTube'un yeni çektiği kanalı, yeni açtığım kanalı, kanalımın işte Garry's Mod'un videosunu çekeceğim. Part üç müydü? Evet, üçtü. Onun videosunu çekeceğim. İyi seyirler. Ee, yanımda Eren Ateş var. Ee, bayağı eğleniyoruz. Şu anlık ev yapıyoruz. Ee, gayet güzel bir şekilde. Ee,
Şu an ben videoyu çekiyorum.
aynen.
Buğra'nın yanındayım. En son ev yapıyorduk.
Ops.
Evimiz yarım kalmıştı. Şimdi tamamlayacağız.
Ops. Bunu attık.
Amatörce de olsa ilk ev yapışımız ama güzel olacağını düşünüyorum yani.
Evet. Bence çok kötü olacak.
Bilemeyiz. Her şey olabilir.
Evet. Hmm, tasarım berbat oldu kesin.
Bir de zombilerle savaş falan da yaparız Garry's Mod'da.
Aynen. Ee,
Arabalarla falan bir sürü eğlenceli şeyler yaparız.
yeni ben zaten yeni bir tane şey indirdim ben. Map indirdim. Oha.
Devam devam.
Ee, şöyle. Ya bu nasıl dönüyordu ya? Şöyle atalım.
Eğer başka fikirleriniz varsa ya da Garry's Mod'da bir şey yapmamızı istiyorsanız tabii ki de yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen.
Ve sakın abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biz sizin için her şeyi yaparız yani. Garry's Mod'da siz yeter ki bir şey isteyin ya da bir oyun isteyin.
Aynen.
Biz her şeyi yaparız yani.
Şöyle kaldır.
Bu biraz hapishane gibi oldu da.
Bak bakalım iyi mi?
İyi gibi de şu orantısız oldu.
Dur bakalım. Tamamdır.
Ha şimdi.
Güneş yok. Hmm. Adam ekleyelim şuraya.
Adam ekleyelim, evet. Sandalyeye oturabiliyordu değil mi? Oturuyor mu sandalyeye?
Dur bakayım. Sandalye eklememişizdir.
En son ekledi diye hatırlıyorum.
Oturucu sandalye, o, böyle oturabilen sandalye ekleyelim. Ah, tamamdır.
Çevir.
Şöyle. Heh.
Tamamdır. Şimdi buraya E'ye bastık mı oturur. Gördüğünüz gibi.
Ya önemli olan bizim oturmamız değil, bir adam oturt.
O adam oturtulmuyor işte, o sorun ya. Ya gayet güzel oyun işte. Half-Life'dan alıntılı edilmiş. Half-Life'ın Counter Strike'la Half-Life'ın değiştirilme. Zaten tüm oyunlar öyle değiştiriliyor. Oyunları falan öyle yapıyorlar. Şöyle bir araba spam edelim.
Kısacası Half-Life'da Half-Life ile Counter Strike'da savaş yapıyorsunuz ama bu bu Garry's Mod oyununda kendi oyununuzu kendiniz yaratıyorsunuz.
Aynen. Aynen. Mesela ben şu tarafa şöyle bize saldıracak adam zombi mesela Antlingord. İlk baş bir bozuk alayım elime. Evde tekiz tabi. Şöyle onun.
İşlemiyor. Heh. Of.
Oha öldük. Yine
on iki can.
bunlara bitti ya şey. Neyse. Öldürelim kendimizi de orada da oğlum.
kırk iki can ve pat.
Eyvah.
Of.
Manyak koşuyor. Eyvah, o eve bir şey olmasın. Çat.
Ha, yandı. Masa yandı. Of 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 of.
Yandı mı?
Yandı.
Vallahi mı?
Yandı.
Neyse yenisini yaparız. Hani bakayım. Ya öf, yanma. Ha, öldü mü?
Bir canavar indirdin, evin canına okudu.
Aynen.
Of of of.
Ya yine öldük ya. Şu an gez.
Uç.
Şöyle takip eden füze.
Bir sabit kalsa. Değil mi?
Niye göndermiyor ya? Oğlum bir çarpmadı şurada ya. Gezinip gezinip duruyor. Şöyle üstümüze atalım.
Mermim bitti.
Yok mermi bitmedi, orada var. Daha çarpmadı diye. Niye hiçbir şey olmuyor ya? Heh.
Hı?
Şöyle patlatalım kendimize. Güm.
Kendini öldürmeyi çok seviyor.
Aynen.
Of of of. Baş belası geldi. Uf.
Tamamdır. Aha yan ölmemiş, şey yanmamış ya, yok olmamış. E.
Bir de şey yapsana. Kafes yap. İçine zombileri ekle. Bir de kendine adam al. Kapış zombilerle. Ya eğlenceli oluyor, yap ya.
Ya dur birazdan yaparız. Şu evi ben bir tamamlayacağım. Ona kafayı taktım ben.
Ya da diğer bölümde de yapabiliriz, değil mi?
Aynen diğer bölümde de yaparız. Olsun. Ananın ya. Aha.
Ya bu bölüm daha çok evle alakalı olduğu için diğer bölümde yapalım.
Oha. Aa, öf gitti ev. Her şey yanıyor. Nasıl söndürürüz ki? Oha.
Nasıl oldu o iş?
Şunları kaldıralım biz.
Hayır, ben en çok şuna şaşırıyorum. Bilgisayar havada kaldı.
Aynen. Bu işte.
Bir baksana bilgisayara. Hani bilgisayar yok. Ha.
Bilgisayar orada.
Ha orada.
Ya üf, ne güzelim şey gitti.
Ev.
Ya yanlışlıkla şey aldık. Neyse. Yeni bir tane masa ekleyelim.
Başka bölümde arabalarla ilgili bir şey yapabiliriz değil mi?
Yapalım. Ben zaten yeni araba indirdim, gördünüz zaten. Ee, aynen Lamborghini var.
Lamborghini falan.
Pagani Zonda var. Chevrolet Camaro S S var.
Binebiliyor muyuz?
Efendim? Binebiliyoruz.
Bir binsene ya.
Bineyim mi?
Merak etme evet.
Hı.
Lamborghini. Lamborghini.
Dur bir ilk başına binelim.
Uf. Arabanın içi yalnız süpermiş.
Haydi gittik.
Şey ya.
Ee,
Direksiyonu eski eskilerden kalma gibi olmuş. Klasik olmuş yani.
işte zaten aynen klasik araba bu zaten.
Güzel olmuş.
O eskiden kalacak.
Chevrolet Camaro.
Aa, bu şimdi Lamborghini Gallardo.
Neden mor siyah?
O bilmiyorum, o oyunun hatası ya. Ama gayet güzel C T R L.
Çok güzel gözüküyor ama ya.
Aynen. Çok güzel kayıyor. Of. Şimdi Pagani Zonda. Çarpacağız bak. <laughs> Ee,
Gerçek dünyada da böyle olacak. İstediğin her şeyi indirebileceksin.
tabii.
Nerede?
G T A beşteki gibi şey bir tane, hayır hayır şey.
Ölümsüz olacaksın.
Neydi onun ismi?
Skyfall.
Yok ya, B M X falan indireceğim. Bedavadan B M X işte. En sevdiğim o. Hayallerim B M X. Tamamdır.
Oo, bu, bu bayağı güzelmiş ya.
Uf, manyak.
Lamborghini ile bunu çok sevdim. Chevrolet'i fazla şey.
Yok la, Chevrolet'in a- şeyi çok güzel.
Başka arabaları indirebilir miyiz?
Süspansiyonu çok güzel.
Başka arabaları indirebilir miyiz?
Bu kadar var.
Bu kadar.
Evet. Bir de şey var.
Hayır, indirebilir miyiz?
Ha, indirebiliriz ya, o bir şey değil. Şu Japoli var ama o inmiyor, o sorun.
Japon.
Şu. Bak error veriyor. Işık ekledim şu an. <laughs> Arabanın üstüne ışık ekledik şimdi. Bakın.
Şu error yazısı güzel olmuş ya.
Yok kötü oluyor. Bak şimdi izle. Işık diye ben bunu derim. En son biz ev yapıyorduk. Ne oldu ona?
Yaktın.
Neyse yaparız onu tekrar. İki tane şey. <laughs> Çok güzel oldu bak.
Yapıyorduk. Oo.
Ne oluyor lan?
Harbiden ha. Süper oldu.
<laughs>
Geceleri böyle dolaşan.
Gece yapayım mı diyeceğim.
Yapabilir misin?
Varlıklar.
Yap. Gece yap.
Sky Editor, Block Editor.
Son editör.
Gece.
Şuna ben bir bomba atayım. Dur ya, bozuk atacağım, atıp durduramam. Bir şey olmuyor. Hı. Hı.
Hı, patlayacak şimdi.
Kendimi öldüreceğim ya, yukarıya çıkmak istiyorum. Güm. <laughs> Arabanın altına girdik tamirci gibi. Böyle şey oldu.
Barikatlar sağlam çıktı. Soba güzel oldu ama değil mi?
Ne? Onu.
Soba.
Ya at şunu ya. Şu kuru kafa kalsın.
Cinayet mahalli gibi oldu, her şey dağınık.
Hmm. Kriminal case yapacağım ben bunu şimdi.
Küvetin içine adam ekle.
Aynen. Ölü adam. Şöyle.
Parmak izi falan.
Parmak izi varsa ekleriz yani.
Olay nereden nereye döndü?
Left dört diye. Şöyle. Dur.
Ha, akşam oluyor da.
Ya niye eklenmiyor ya? O öyle oluyor ya. Ben onu daha demin yaptım. Ya soyunuk bir tane adam yok mu ya? Öyle bir tane adam istiyorum ben ya. Uh.
Yeter.
Bad guys. Ya niye eklenmiyor ya? Hı. Adam ekleyelim. Öldürelim ya da şuraya küvete bir şey yapalım, sokalım şunu. Tamam. İzle şimdi. Yüzde iki kalmış. Ya şunu şarja takalım. Allah, ha, buradaymış.
Tamam. Tamamdır. Çek bunu şimdi. Oha. Hı hı, öldü. Hmm. Ya bir şey deneyeceğim ya. Hadi kuş avlayalım. Uç lan. Uç lan. Hmm, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.